Nasıl? İyiydi. İyidir.
Vallahi ne bulsa giyeceğiz daha. Hodri meydan.
Bence çok güzel oldu. Bu arada görüntümüz hoş değilse lütfen bunu aç ve hoş ol.
Nereye takacağım bunu?
Telefonu tam üstüne. Hayır öyle değil. Bak böyle getir.
Al tak niye?
Tamam, ışığını biraz azaltıyoruz. Bak şimdi. Tam böyle şurayı tutacak bir.
Aynen. Tak tak ki kameran da kapansın.
Niye kapanır ki? Gör müsün ne kadar güzel koymuşum. Hı. Ama el ele ki aşağı düşmesin. Çok güzel kapanmıyor.
Arkadaşlar şimdi ben sahuru Iğdır'da yaptım. Iğdır saatine göre şu an yarım saattir benim orucumu açmam lazımdı. Şimdi İstanbul'a geldim diye İstanbul saatine uyuyorum. Sizce doğru bir şey mi yaptım yoksa Iğdır saatiyle burada açmam lazım mıydı? Şu an açmadım, bekliyorum.
Ne diyorlar? İstanbul. Açabilirsin. İstanbul. İstanbul. Herkes İstanbul. Ama Furki zaten yarım saatin geçmiş yani her türlü. Zaten geciktirmiş.
Tamam diyorlar İstanbul saatiyle açmalısın da.
O zaman doğru yapıyorsun.
E tamam ben ne yaptım peki, bekliyorum da.
Ne var he?
Konuşma. Konuşma.
Sen danışmanı beni tanıdılar orada. İşte KFC aldığım yer. Bu da
Şu an tanıdılar mı? Bakıyorlar mı? Ses.
Zaten ben alırken tanıdım.
Tamam ses yok. Sadece sarıl. Sarıl. Ama oruç bozulmayacak bir şekilde sarıl. Aynen.
Bozulmuyor ki. Canlar sarılırken oruç bozuluyor mu? Niye bozulsun ki sarılırken oruç? Bir şey yemiyor ki. Değil mi Furkan? Bak hayır.
Tamam mı ya? Birazdan açacağız iftarı. Hasan abi teşekkürler. Konsere gidiyoruz arkadaşlar.
Acaba diyorum konsere gideceğiz diye ilk önce bir konserve mi yeseydik ya? Ha? Kimin? Tanımazsın Cansu.
Gerçekten güzel bir espriydi.
Ulan oğlum orucuz burada. Küfürlü konuşmayın arkadaşlar. Neredesiniz? TikTok'tayız şu an.
Baksana her yer nasıl kalabalıklaştı. Ben sana ne demiştim?
Ha valla.
Öyle bir sıra vardı ki sipariş yerinde. Gördün mü şimdi bana inanman gerektiğini anladın mı?
Abi size bir şey söyleyeyim mi? Eskisi gibi değil ya. Kimse takmıyor orucu. Oruç mu? Kimse takmıyor. Adam, millet birbirine saygısı kalmamış. Vallahi billahi. Sokakta yürüyorsun, orada sigara içiyor böyle birbirlerine doğru. Ne kadar ayıp ya. Vallahi billahi. Abi bak bu oruç kısmında hangi memleket çok sağlamdır? Kolay kolay kimse kimsenin yanında sigara içmez, yemek yemez biliyor musun? Bak yaşadığım için biliyorum. Erzurum. Hele Erzurum'da sokak ortasında sigara iç birisi de seni görsün. Bak ne yapıyorlar sana. Kur'an-ı Kerim. Erzurum'da hastane hariç, hastane önü hariç orada adam hastadır veya yol gelmiştir. İçiyor. Ama hastane dışı, şehrin ortasında
Bizimki
kaç defa dövdüklerini gördüm. Çok. Millet keşke biz de diğer ülkeler gibi olsaydık. Ramazan ayında sokak ortasında sigara içene 10 milyar para cezası yaz. Yaz senin tırnağını. Niye içiyorsun lan? Ramazan ayında sokakta yemek yiyene 5 milyar ceza. Bu adam artık yemez ki. Geldi mi?
evet. Diyor ki çok sıra var. Dur, dur sakin ol, az kaldı. Diyor ki çok sıra var. Eğer şimdi almazsanız sonra çıkmayabilir.
Tabii insanın nefsi de önemli arkadaşlar. Mesela örneğin sen Bir dakika, o zaman ben sana sadece tek bir şey söyleyeceğim. Biz kaç yıldır tanışıyoruz?
2 yıldır.
Sen 2 yıllık sevgilimsin ama benim 26 yıllık sevgilim de var. O da anne. Annem.
Kuru sevgilim de var deme.
Burası tamam 8 Mart sevgilim.
De ki sen kaç yıldır hayatımdasın? Ben sana diyeceğim ki 2 yıldır. Sonra diyeceksin ki tamam sen 2 yıllık ama benim hayatımda 26 yıllık kadın var diyecektin.
Tamam.
Böyle diyecektin.
Tamam, özür diliyorum Niya. Senin dediğin gibi olsun. Tokat'tan bahşişi.
Sen o 4 saat ben vurdun mu Furkan?
Bahşişi tokat.
Ha.
<laughs> Arkadaşlar bir dakika.
Bir dakika, bir dakika.
Bak. Abi herkes bir 9 defa tıklayabilir mi iftar saatine kadar? Sizden rica ediyorum.
Niye herkes gülücük atar?
Herkes bir 9 defa tıklayabilir mi abim benim? Yani 7200 kişi 100.000 beğenimiz var Allah aşkına. İnsanın iştahı kapanır bu puana ya. Abi baytet.
L'Oreal Paris. Bak oradan da bir şeyler almayı isteyer.
Hocam bir dakika, havaalanlarında bir şey alınmaz.
Kozmetik demek.
Kozmetik olsun. Havaalanında çok aç değilsen yemek yenilmez. Mesela ben şu an orucumu, iftarımı açarım burada kardeş.
Kuru bizi uçağa bindirmezler öyle deme.
Kim bilir mi?
Havalimanı.
Yahu.
Vallahi billahi dolar var ha.
Abi havalimanlarında hiçbir şey almayın. Bir dakika. Yemek yemeyin. Tok gelin. Vallahi billahi. Aha. Gözlük mözlük burası. Ne oldu?
Ben demirəm. O deyir. Mən demirəm.
Para tuzağı yemin olsun.
Bey.
Vallahi para tuzağı.
Ay Furki, unuttun mu Pegasus olayını?
Para. Tamam ben isim geçirmiyorum. Sen geçirdin yakalayın.
Hayır, <laughs> hayır, hayır.
O isim geçirdi.
Vallahi kötü. Sen bir şey dememiştin ki orada.
Ne?
Montaj olduğu belliydi zaten.
Hiçbir şey dememişim ki, ne diyeyim?
Kötülememiştin ki.
Hadi be, dakika da hiç geçmiyor ya.
Hey, bugün Yemin edirəm uçaq inərkən orada bir qorxu yaşamışam. Bir qorxu yaşamışam. Nə siz sorun, nə mən. Ürəyim ağzıma gəlmiş.
Abi bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi isim geçirmek gibi olmasın ama bugün biz bindiğimiz P uçağı, sadece P deyip siz anlarsınız. Kuru bu niye ikide bir sallanıyor? Ben sadece o uçakta sallanıyorum ya. Vallahi billahi korkuyu P ile başlayan uçakta hissediyorum. Kuru vallahi abi
Birbirimizin əlini tutmuşuq sıxı sıxı.
2 saat boyunca sallanmış ya.
Hə, vallahi elə qorxurduq. Sonra nə oldu bilirsiniz?
Yani bir uçak havada niye sallanır abi? Sanki bu yol mu bozuk?
Türbülans olur da. Sonra bilirsiniz nə oldu? Sonra uçaq inecekmiş, tamam mı? Benim de haberim yok. Furki de uykudan yeni uyanmış. Benim de kulağımda kulaklık var, dizi izləyirəm, tamam? Bu da mənə yanımda oturup demir ki, niyə hazırlan uçaq inir.
Bak sen anlayam.
Bir dəqiqə, bir dəqiqə.
Bir dakika, bir dakika. Uçak inecek. Uçak inecek. İnmeye 2-3 dakika kala ben ayıldım. Tabii kendimi böyle koltuktan tutundum. Ama niye bir diziye dalmış hiç demedim bile. Anla.
Bana demedi uçaq ineceğini, kendini böyle garantilemiş, tamam mı? Hazır. Bey, uçaq inişini herkes iyi bilir de nasıl güm diye yere yapışır. Bir güm diye yapışmadı mı dedim Allahu Ekber gitti. Elə qorx.
Niye böyle oldu ha arkadaşlar? Şimdi uçak da sabahtandır sallanıyor. Zaten korkuyoruz. Onun için demedim. Niye böyle dizi izliyor? Bak böyle oldu ha.
Elə qorxmuş. Ha böyleydim, aynı böyle.
Direkt bana baktı. Dedim rahat ol, düşmedi.
Az qalıb ağlayırdım qorx.
Sonra böyle yaptım. Furkan çok korktum. Furkan. Ama böyle oldu ha niye?
Elə
Bak bak sen anla. Bak şu an sen niye? Bak niyeyim ben, sen de Furkan.
Tamam.
Biraz böyle gel. Dizi izliyorsan şu an. Uçak indi.
Saçmalama, öyle hareket yap. Furkan. Ha. O ne dildi çıkarttı?
Tamam tamam.
Mən elə elədim.
Dil değil, şok olmuş.
Belə olmamışdım.
Şok olmuş.
Bu nədir?
Koru havalimanındayız. Bu neredesiniz? Yorumu nedir öyle? Havalimanındayız arkadaşlar.
Bilmirlər də hardan görsünlər. Alnımızda havalimanı mı yazılır?
Instagram'a at.
Yeni giriblər Instagram nə bilir?
İftar açmadı.
Son 8 dakikan kaldı. Bence son bir dakika kala
Ne 8 dakika? 5 kat geçedir.
Tamam.
Sen karışma, 12 dakikam var. Hatta ne?
Geri sayım yapacağız da.
13 dakikam var. Şu an neyle uğraşsak acaba böyle dakika biter ya?
Bana bakma, oraya bak. Onlarla uğraş. Bugün benimle çok uğraştı.
Neyse. Öyle açım. Bugün kanat istemişim. O kanatın da kemiklerini atarsam o zaman. Kemiklerini bile atmayacağım o kanatın. Aleykümselam. Ya var İstanbul'da göre açıyoruz da İstanbul'dayız şu an. Var var 10 dakika falan var. 12 dakika.
Elə 3 saata da bizim uçağın kapıları açılacak. Güzel vakit geçiririz ha burada yemek yeriz.
Saat kaçta tam?
Tam 11'de uçuyoruz ama 11'den 2 saat önce oraya gitmeliyiz herhalde.
Bro sen beni kandırdın.
Eni kandırım.
Vallahi sen dedin ki 6 saat sonradır 10 saat sonra uçuyoruz.
Ama 10 saat sonra nedir?
Konuşma.
10 saat sonra nedir? Biz 1 saat 3'te inmedik. 10'da kapılar açılmır. 10'da yok, 9'da kapılar açılmır. Furkan bak seni var ya. Vallahi billahi.
Şu an neredesiniz? Abi şu an oturuyoruz. Buradayız. Tam masada bak burada. Şu an tam buradayız. Rica ediyorum şu an neredesiniz? Yorumunu bir kapatabilir miyiz?
Ha 15 tane açmışsan.
Kuru İstanbul'dayız da abim beni.
Canlar geldi.
Havalimanındayız. Gürcistan'a gideceğiz. Daha uçağımız kalkmadığı için biz de iftarımızı açacağız.
Ve o arada da yayın açtı. Deyir ki biraz vaxt keçsin. İftara tam 7 dəqiqə qalıbdı. Bu arada herkes el sallasın. Vlog çəkirəm. Evet, uzun süreden sonra vlogumuza hoş geldiniz canlarım. Tam 3 saat sonra zaten kapılar açılacak. Uçağımız da kalkacak. Ona kadar vakit geçireceğiz burada. O herkes el sallıyor bakın yayından. Gerçekten el sallıyorlar ha bak.
Evet evet.
Canlar bir de bir şey sorabilir miyim? Mesela ben Furki'nin yanağından öpende Furki'nin orucu bozulur mu?
Bilmiyorum. Hasan abi teşekkürler. Hayır.
Hayır demişler. Gerçekten. Tabii ki diyen var.
Tabii ki diyor.
He diyen var.
Benim değil onun.
Ya hayır ben oruç tutmuyorum tamam mı? Furkan oruç tutuyor ve oruç tutmayan kişi oruç tutan kişinin yanağından öpüyor. Bozulur mu?
Kuru niye bozulsun?
Hayır demişler. Vay. Rana demiş ki çoklu çoklu öp.
10 dakika daha çek eline, ondan sonra Allah büyük, hadi soframızı hazırlayalım.
Sana?
Vallahi soframızı hazırlayalım. Hadi bak kadın orada netleri götürmüş ya bak.
Evet, bu butlarımız ve kanatlarımız canlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şaşıracağız, ağzımıza atacağız ha.
Bu patatesimiz, düşünsene bir dakika kılı ağzına atırsan nasıl mal?
Öyle çok olmuş bende.
Yemin et.
He kura. İşte onun için genellikle sofrada beklemeyeceksin. Yanlışlıkla atabiliyorsun ağzına.
O seni. Dur dur dur. Heyecanlanma. Ketçaplarımız. Bu tabağı bence sen önüne koy böyle.
Yani şu an sadece iftar açan benim. Öyle yani garanti benim diye düşünün yani. Şu an hiç bekleyen kimse yok.
Furki elini kaldır.
Gerçi normalde ben şu an tutmasaydım günah olmuyordu. Seferi sayılıyordum ama işte bu vicdan, bu merhamet
Yere düşer ha.
düşmez. Bırak, bırak.
Niye de niye? Neye göre?
Bro düşmez.
Tam niye göre öyle elirsin?
Şeylere şok olma. Benim ne kadar yetenekli olduğumu illa ben mi söyleyeceğim her gün sana ya?
Oh my gosh. Yemin ederim kendisi bile şaşırdı.
Vallahi sence bir dakika, bunu böyle yapan bir insan gireceğini bilmiyor mu?
Sen Allah'ına kitabına.
Niye şaşırsın?
Şimdi senden bir şey rica edeceğim.
Ben senden sadece bir dakika.
Lütfen onu bir daha yapar mısın?
Bir dakika. Bir dakika.
Benim hatırım varsa.
Her şeyin ilki güzeldir.
Bak görüyor musun?
Bir dakika.
Hatırım varsa demişim. Sen bana hatırım varsa deyince ben her şey yapıyorum.
Tamam. Bir dakika da sen ne gülüyorsun ki? Ha? Hadi hadi.
Her şeyin ilki güzeldir. Doğru söylüyorsun. Ama çok güzel.
O zaman bıraksaydın da ilkte kalsaydın.
Gerçekten çok güzeldi.
Bıraksaydın da ilkte kalsaydın.
Ben bir şok oldum. Dedim ki acaba yapar mı?
Ulan bu arada yapsaydım bayağı alfa olurdu ha.
Evet. Ama bu yapamadığı görüntüyü kimse paylaşmasın. Sadece yaptığını paylaşın canlar. Herkes şok olsun. Furki 5 dakika.
Aynen.
Bence bir dua okuyalım.
Tamam hadi oku, biz de amin diyeceğiz.
Allah'ım, elimi açmışam sənə dua eləyirəm.
İlk önce Bismillahirrahmanirrahim de.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım elimi açıb sənə dua eləyirəm. Bırak o butu.
Tamam sen söyle.
Bu il mən oruç tuta bilmədim. Tuta bilmədiyim üçün sən məni bağışla. Amma bacardığım qədər oruç tutanlara iftar, imsak, hər türlü hizməti göstərirəm. Ən azından biraz səvab olar deyə.
Sen sevabı günahı oraları karıştırma. Ona Allah karar verecek.
Xahiş eləyirəm duamın içinə girmə.
Tamam.
Sən oruç tutan hər kəsin orucunu qəbul eylə. Tutduğu diləkləri nə niyyətlə tutublarsa, hamısının niyyətlərini qəbul elə inşallah. Allah hər birinizin söfrənizi dolu eləsin və söfrəsi dolu olmayanlara inşallah oruc açmağı qismət eyləsin, nimət versin, bərəkət versin, ruzi versin inşallah. Bu Ramazan ayı boyunca Allah hər birinizin diləklərini qəbul eləsin. Amin. Bana bir hareket yaptı. Kim gördü onu? Boy. Boy Furkan.
Ne?
Kırmızı boyadan oturup ekrana bakır şu an. Korkuram.
Buraya yanımızda değil, bayağı uzakta da.
Ekranda çok yakında görünürdü.
Çok kötüyüm ya.